Çete sen karışma bak, sonra ban yiyorsun. Oo çok attı hemen.
İki kill.
Hemen arkamda adam ya, çok canım az. Oo.
Help!
Ben bittim ya. Tamam ben beni bitirdi. Artık şuradan kaçabilirsem kaçacağım. Hemen arkaya atlasana. Arkaya atla. Arkaya atla. Arkaya çabuk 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 çabuk. Canım az. Canım az. Atla arkaya. Arkaya atla. Orada adam görecek seni.
Altı kill.
Gel şuraya. Şöyle gel.
Altı kill.
Güzel. Aferin.
Baba ben şov yaptım. Baba ben şov yaptım.
Güzel güzel. Kit var mı?
Baba bizde yok. O adam vurdum. Ne oldu baba?
Tamam oğlum, ben adam iyi demedim ki zaten. Aa burada. Kaldım yine
Ben
Watch out!
kaldım ya. Yine kaldım. Hemen çabuk gelmen lazım. Tamam vurdum. Kit bulamadık değil mi hala?
var.
Var mı? Aa, tamam buldum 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 dur.
Attım buraya.
Al sen onu. Adam var. Atladı üstümde şurada.
Watch out!
Neredesin? Üstümde, tam üstümde.
Marked a location.
Oyna. Nerede? Burada mı? Nerede? Info ver daha, bir şey yaptı ya.
Göremiyorum ki. Ha önümde. Önümde.
Silah gitti.
Awesome.
Baba. U M P'yi atıyorum. Şimdi. Ha, at. Yok, lazeri al, lazeri al. Lazeri.
Heh. Bakayım al kit atayım mı? Var mı kiti? Adam. Ya.
Ya biraz daha iyi oyna baba. Biraz.
Naz ne yapıyor? Seni kaldırdım ya.
Senin de değil miydi?
Seni kaldır kaldırma zaten peşine adam geldi. Görmedim ki.
Tokyo'ya mı atlıyoruz?
Hayır hayır.
Bir daha mı oldu?
Bu çünkü ha.
Bak tam şuraya gel.
Onu vuracağız. Bundan sonra oda kuracağız. Oda.
Bak işaretlediğim yere atla.
Hep birlikte eğlenceli atlarız.
Bak tam işaretlediğim yere atla.
Yeni gelen arkadaşlar bir abone olur musunuz? Beyler. Yavuz teşekkürler beni sevdiler için. Emoş teşekkürler. Beyler bir abone ol butonuna basalım. Sizden ricam.
Aa, TikTok üniversite göndermiş. Ellerini.
O başkasına gönderiyor hemen onun bildirim geliyor. Eyvallah teşekkürler. Hatta bakayım.
Bak benim işaretlediğim yere gel, tamam mı?
Babasıyım kardeşim.
Bak buraya gel.
Watch out!
Nereye atlıyorsun?
Üçlü Toki.
O karşıda adam. Şunu vuracağım ya.
Hayır.
Nerede o?
Bir.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Biz üçlü Toki'ye atlayacaktık. Sen gelmedin diye ben de buraya koştum. Bu adam öldü.
Awesome.
Ya bir dur lan.
Önünde.
Yat aşağı.
Awesome.
Buraya geç. Abi bu beni vuran.
Awesome.
Bu orada adam var.
Hı?
Sağdaki evde. Ben mi yanlış ses alıyorum?
Hayır hayır hayır. hayır.
Hmm.
Vuruyorsun ya baba. Çekti mi?
Bir de ben bu kill'i niye çekemiyorum?
Ay. Bak şu kedi bize bakıyor, çok tatlı. Şu kedi arkadaşlar. Şu çok tatlı.
Şimdi şuradan bir araç alıp kaldırmayı direkt açacağım. Zıpla daha, hadi daha. Lan demin kendin zıplıyordun, şimdi zıplamıyor.
Bak attan yavaş. Ama yavaş hızlanıyor. Zıpla bence. Motor. Iı. Baba seni ezecek sandım sen.
I'm recalling a teammate.
Kaldır. Hayır.
Thanks. Help.
Eymen gel vur onu çabuk.
Hadi. Bitirme, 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 bitirme.
<laughs> Hadi vur onu, beni kaldır. Vurursun onu, vurursun. Tamam kaldır hemen.
Bitirme be. Bitirme.
I'm recalling a teammate.
Ya vurdum aslında onu var ya. Hani o vuramaz diye salmadım.
Thanks.
Oh, bizim loot'u da aldı.
<laughs> Baba dönerden mi kestin bulutları ya? Çok güzel lootum varmış. Ee, adam ya.
Araç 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 araç. Buggy geldi.
Gidiyor, bizi bırakıp gitti. Nereye gitti biliyor musun baba?
Hadi.
Barış Manço.
Baba sen bu sen bu lootları nereden buldun?
Gel. Şuradaki aracı alalım. Adam var. Sağda. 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 Sağda.
Geyikle sprey atmak dünyanın en güzel.
Bitir onu.
M dört var. M dört var adamda.
Gel gel. Gel adam önümüzde bak. Önümüzde bize sıkıyor. Evde. Şu mavi evde herhalde. Tam emin olamadım da. Bak. Nerede o?
Yok geyikle ben sprey atmıyorum. Adamın
Bak bak yukarıda yukarıda. O sağdaki evde varmış.
orada.
Tamam biri burada. Üstümüzde. Adam atladı arkaya.
Ben buraya rushlıyorum.
Hemen dikkat et. Bekle.
Ha o gitmiş.
O mu gitmiş? Şuraya bir yere gitti ya.
Watch out!
Ya şu arkadakini bayıltalım az hemen. O enayi oraya çıkmış. Aha. Yo atmış o. Nerede o? Orada bir yerde yatıyor. Neyse. Ha nerede adam ya?
Baba ben gittim.
Neredesin?
Bakın.
Aa burada sis atmışlar. Gelsene az. Gel gel gel. Burada burada adam var. İki kişi.
İki mi? Aa bak gitti. Nerede?
Watch out!
Uçsana şu an çatısında. Çatıda bekle sen. Tamam güzel. Gel şu tepedekini vuralım. Ayar oldum şuna ya. Aa adam. Ha, bot.
Nerede?
Gel. Gel gel.
Ha oradaki. Ben de ona. Gıcık. Orada yatıyor.
Sıkılmıyorlardı arkadaş. Burada böyle milleti sıkıyorlar. Ya bu bot. Tamam şunu bir bitirelim. Kime sıkıyor bu şimdi? Ha adam adam soldaki gerçek adam. He.
Acaba tepedeki buraya gelmiş olabilir mi?
Olabilir. Evet, oraya gelmiş. Çünkü bu, bu adamın keskin nişancısı var.
He, burada adamın keskin nişancı mı vardı?
Aynen.
Tamam, o zaman o bu adam. Kesin oradan buggy gidiyor.
Sonunda ya.
Buggy gidiyor önümüzde.
Tamam.
Ne araçmış?
Bir adamı dünyanın en hızlı arabası. E nasıl çıkartacağız?
He. Tamam gel gel gel. Beyler Erenci oda kuracağım bu elden sonra. Bir yere ayrılmayın.
Bu on dört kilom var.
Ama bir abone olalım mı arkadaşlar? Bir abone olup takip et butonuna basalım. on dört mü? Güzel. on da bende var. Kanala destek olalım beyler.
Acaba yüz kilo olacak mı?
Olmadı, yapamadık hemen. Başarısız bir challenge oldu.
Bot.
Dikkat et ama.
Bot bot. Nasıl tek de ölmedi?
Bot bile şey abi yere atıyor.
Yani ben gerçek adamı düşünemiyorum bile, değil mi?
Gel.
Bot bile yapmayı öğrenmiş.
Evet güzel.
İ- İleri git.
Adam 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 gerçek adam. Evin içinde. Yo. Oğlum gerçek adam değil mi? Aynı öyle sıkıyordu.
Bu mu gerçek adam?
Yok abi vurduğum...
Bu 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 gerçek adam.
Aa bak gerçek adam.
Ay yedi yedi. Yedi yedi yedi.
Uuu bir kaldı canım.
Bizi kaldırması var.
Awesome.
Bitti mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Adam bir mermi atsa öldü.
<laughs>
Harbiden bir mermi atsa bittiydik.
Benim kaç günüm var? Tahmin. Tahmin.
on, on, on üç olmuştur.
on altı.
A V M'si var, alayım mı?
Yok al sen bilirsin. Araçla giderken denersin.
S N K mı alayım?
Hadi gel.
Tamam, S N K olsun.
Ya da adamların üzerine uçarsın kelebekle. Anladın mı?
Hmm.
Zaten o da kurtar. Çok önemli değil. Ölmüşsün ya da ölmemişsin.
Dur. Turboya niye basıyorsun baba?
Aha drop. Ha, normal drop. Araç da var ama adam olabilir.
Hmm. Aa, şurada şurada kaldırmada.
Watch out!
Çatıda.
Diğeri nerede? Çatıda. Can az. Araç. Mermim bitti. Arkadaki arkadaki. Eymen headshot var. Headshot var. Bir tane mermi tutsun. A V M yok mu? A V M denesene.
Ha?
Oy. Gel gel gel.
Sana videoluk yaptım o zaman.
Gel. Gel.
Bas bas bas. Bas son gaz son gaz son gaz son gaz.
Gel arkadaş kaldıracak onu şimdi. Enerjini fulle.
Fulledim.
Adamı kaç metreden vurdum beyler? Aa, arkadaş kaldırıyor. Arkadaş kaldırıyor.
Awesome.
Güzel değil mi? Güzel sahne.
Baba.
Hı.
Kalan sayıları da bana salsan yirmi kilo alıyorum. Tamam mı?
Hmm.
on dokuz kilom var. Bunu da az. Ay şurada araç var, araç araç araç.
Watch out!
Nerede? Oğlum araç var. Öyle bir söylüyorsun ki adam varmış gibi. Duran araç var. Aynıymış zaten. Bir de hatta bunun canı daha az.
Bu cam değil biliyor musun? Benzin.
Yok canı da azdı arabanın.
Ha.
Hasar almış yani.
Bu da almış.
Drop'a doğru bir gidelim.
Kaç kişiyiz? üç yüz orada, yüz elli orada, dört yüz elli kişiyiz. O da çok hızlı olacak arkadaşlar. Ona göre acele edin bak. Oyunları açın. Sonra abi giremedim beklemekle demeyin. Bekleme şansımız olmayacak çünkü hemen başlatacağız.
Kaldık mı? Kaldık.
Çok güzel oda olacak. Günaydın Akdoğdu, hoş geldin.
Watch out!
Bak sen kuralları söylesene.
Beyler odada hangi takıma düşerseniz düşün, takım arkadaşlarından ayrılma, tamam mı? Yani scrim tadında bir şey olsun. Daha güzel oluyor, daha keyifli oluyor. Takım halinde hareket edin.
A V M çıkarsa alacağım. P var, alacağım mı?
Ben alırım almayacaksan.
E sen yukarıda neyim ya? Dur. Aa baba vurduğumuz adam Zero.
Nerede?
Burada. Ghost atmış bize.
O değildir belki. Eşli aç. Yok eşli değil, takımlı açacağız.
Takımı eşli olmaz.
Yok kardeşim, tanımıyorum Sasuke'yi. Ha, o bot şey, arabaymış. Ya tanıyor musun derken tanıyorum da yani tanışıklığımız yok. Yoksa Sasuke'yi bu oyunu oynayıp da tanımayan adam yoktur. Şu aracı alalım.
Bebek var. Bebek oynuyor ama Sasuke tanımıyor. <laughs> Az ben gezeceğim dur.
Ne yapıyorsun?
Az gezdim. Adam var mı? Buraya bak. Kamerayla alakam yok.
Kaç kişi kaldı? yedi. Ya bizi saymasak beş kişi var arkadaşlar. Bitti sayılır. Şimdi kamerayı niye bozdun sen Eymen? Sür şu arabayı.
Bak Tokyo'ya doğru gidiyorum.
Hı hı. İyi yaşa.
Al.
Ha sen sür sür. Sür. Kamera mı düşüyor ben anlamadım. Ha, araç araç.
Adam.
Araç. Bin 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 bin. Değiştir mermini.
Değiştirdim.
Nerede o?
Altta. Hazır.
Awesome.
Keşke kaldırsaydık baba kendini.
Birlikte. Ee, o yüzden hızlı da olacaktır. Acele edin, tamam.
Baba.
Bilmiyorum, adam olabilir. Dikkat et.
Bir, bir dur. Ah!
Samet teşekkürler. Kesene bereket.
Adam. Sen
Oyna hadi. Oyna. Çatıda. Çatıda oyna. Oyna.
yirmi iki.
Evet.
yirmi.